Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj çantamı hazırlayacağız. Hadi başlayalım. İlk önce böyle bir şeyimiz var. Bunu atak. Böyle bir çantamız var. Şöyle göstereyim. Burada dört farklı, şöyle teker teker göstereceğim. Bir tanesi böyle. Böyle bir tane fırçam var. Bir tane de bunun aynısından var şöyle. Bir tane de şundan var. Bir tane de şundan var. Bunun çok özel benim için. Bunları çantamın içine göre koyuyorum. Görüyorsunuz. Burada koyacağım. Ondan sonra da